Evet arkadaşlar, bugün sizinle Red mi K otuz Gaming Edition'ın e, incelemesini yapacağız. E, videodan şu an alıntıları görüyorsunuz. Şimdi e, telefon Red mi K kırk biliyorsunuz. E, Red mi K kırk daha önceden çıkmıştı. Bu sefer Xiaomi bu telefonun Gaming Edition'ını biliyorsunuz. E, Xiaomi'nin böyle edition'ları meşhur, Black Edition'ları var. Başka türlü edition'lar var. K kırka da biz bir e, Black Edition çıkaralım demişler. Gördüğünüz üzere iki rengi var. Redmi e, Black dediğimiz ve White dediğimiz, beyaz ve siyah olmak üzere iki tane telefon çıkardılar. Telefonun birçok özelliği var. E, işte şimdi kutu açılımına geldik. Kutumuz böyle, böyle bir oyuncu telefonuna uyan güzel bir kutu yapmışlar. Burada da gördüğünüz gibi e, şu an ekrana da koyduk. Hani altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza şeklinde. E, üç yüz sekiz dolardan dört yüz on beş dolara kadar fiyatları değişiyor. Kutuyu açtığımızda kendisinde tabii ki Game Start, oyuna başla diye bir şey gözüküyor. İşte düttürgecimiz e, ve yanında tabii ki şeffaf kılıfımız, Xiaomi'nin bizi alıştırdığı üzere şeffaf kılıf geliyor. Kutudan telefonu çıkardığımızda ise telefon ilk izlenimimiz şu şekilde. Onu bir kenara koyalım. Evet, e, içinden altmış yedi wattlık bir şarj aleti çıkıyor. Gördüğünüz üzere bayağı da büyük kendileri. E, bu şarj aleti ile telefonun bataryası altmış, e, beş bin altmış amper. E, ve hani kırk kırk beş dakika gibi bir sürede telefonu, telefonumuzu sıfırdan yüze şarj ediyor. Gerçekten kendisi çok hızlı bir şarj cihazı. Ve tabii ki kablo. Kablomuz da, e, şöyle çıkardığımızda bir ucu geleneksel Type-C A, tip A yani, diğeri de tip C dediğimiz şekilde. Xiaomi, e, oyuncu telefonu olduğu için ucunu böyle bir değişik yapmış. E, ki hani taktığımızda elimizde şarjda oynayabilelim rahat diye. Bakın bu şekilde altta böyle taktığımızda elimize denk gelmeyecek şekilde, bizi rahatsız etmeyecek şekilde rahat bir şekilde takılabiliyor telefon. Evet, böyle tak, böyle taktık ve çıkardık. Bayağı da sağlam. Gördüğünüz gibi çıkarması zor oluyor. Ee, şimdi telefonu açtığımızda böyle bir hani ele hoş gelen bir izlenim var. Altına baktığımızda bir adet hoparlör ve, e, Type C çıkışı ve ne var? E, sim çıkma, e, pardon, e, sim takma yerimiz. Ve şöyle güzel bir arkasında detay var gaming olarak ortasında. E, ve tabii ki şimşek şeklindeki şu, e, şeylerin yanında, kameranın yanındaki şeyi gayet dikkat çekiyor ve şu an hoparlör kısmını görüyorsunuz üst tarafta. Bu üst tarafta hoparlör olması e, oyun oynadığınızda sağdan soldan gelen seslerin daha net, daha güzel çıkmasını sağlıyor. Ve yukarıda gördüğümüz olarak gaming olduğu için telefonumuz iki adet özel tuş var. Bu tuşlarla birlikte e, biz oyunda gördüğünüz gibi şu an açtığımızda ve kapı açtığımızda direkt ekran yan dönüyor ve gaming moduna alınıyor telefon. Bir daha deneyelim. Evet, açtığımızda direkt Game Boost'a giriyor ve oyuna giriş için bize seçenek sunuyor. Zaten telefonumuz oyuncu telefonu ve bu tuşlar e, bizim için oyunda tıkladığında bizim için bir e, ateş tetik tuşu görüyor ve sol tarafta gördüğümüz gibi ses açma kapama tuşları var. E, telefonumuz Xiaomi M I U I on iki nokta beş ile geliyor. Android on bir ile. E, şöyle bir deneyelim bakalım e, sim kartı nasıl. Gördüğünüz üzere sim kart ucu mikro şekilde, yani en ufak hangisi ise o ve kendisinde maalesef bir e, hafıza kartı yeri bulunmuyor. E, Xiaomi daha önceki telefonlarında hafıza kartı yeri buluyor, bulunduruyordu. Bu telefonu bulundurmamış. Evet, ekranın güzel bir hissiyatı var. yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranı var ekranın. Şöyle ayarlara girdiğimizde e, telefonumuzun yüz yirmi gigabayt olduğunu, M I U I on iki olduğunu, sekiz gigabayt RAM'e sahip olduğunu görebiliyoruz. E, işte özellikleri burada tekrar tekrar yazıyor. Hangi versiyon olduğu. Geri geldiğimizde ise yine biraz önce söylemiştim, M I U I on iki nokta beş ile geliyor telefonumuz. Ee, gayet güncel bir telefon kendileri. Ve, e, tabii ki de ol, e, telefonumuzun olmazsa olmazı yüz yirmi hertz tazeleme oranı. Evet, yüz yirmi Xiaomi bu konuda yüz yirmi hertz tazeleme oldu ama hissiyat olarak dört yüz seksen hertz diyor, dokunma hissiyatı olarak. Ve telefonun gerçekten dokunma hissiyatı çok güzel. Hani ekrandan da bilmiyorum göre, gördüğünüz kadarıyla belli oluyor mu? Ve, e, şey puanı, Antutu puanı altı bin altmış altı bin, demin biraz önce baktık. Antutu bu şekilde telefonun şeylerini yapmış. Özelliklerini koymuş. Evet, G P U puanları, ısınma değerleri görüyorsunuz şu an. yüz yirmi hertz ekran tazeleme, bin seksen iki bin dört yüz ekran Full H D Plus olması, altmış dört megapiksel kamera diye iki nokta bir makro kamera. Antutu tek tek buralarda yazmış, beş bin altmış beş söylemiştik zaten. Evet, yani tek tek baktığımızda görüyorsunuz ki telefonun özellikleri saymakla bitmiyor.
E, kameraya geçecek olursak e, telefonumuzun ana kamerası en üstteki altmış dört megapiksel kamera, e, bir nokta altı diyafram değerine sahip altmış dört megapiksel bir kamera ile geliyor telefonumuz. sekiz megapiksellik bir geniş açı kameramız var. Ve diğeri de iki megapiksellik makro kamera. Şimdi işte gördüğünüz gibi bu altmış dört megapiksel, kendisi zaten Xiaomi'nin telefonlarında meşhur. Ee, üç x zoom yapıyor böyle. Netliği herhangi bir şekilde bozulmuyor tabii ki. on x'e kadar zoom var. üç x, beş x, on x olarak. Ee, video, videoda da aynı, aynı şekilde. Ve bu kadar yani, kamera zaten Xiaomi'nin bildiğimiz kameraları. Ee, daha fazla bir, e, kendisini anlatmaya gerek yok. Ve telefonlarımızı siyah ve beyaz olarak yan yana koyduğumuzda işte böyle güzel telefonlar. Ee, kendileri şu an Türkiye'de yok ama geldiğinde Türkiye'de muhtemelen vergisiz fiyatı üç bin beş yüz ila dört bin arası değişecek. Bu değişmeler de RAM ve, e, depolama ile değişecek. Çünkü telefonumuzun altı sekiz on iki RAM ve yüz yirmi sekiz iki yüz elli altı gigabayt olarak da depolama farklılıkları var. E, telefonumuz görüldüğü üzere bu tuşları göstermiştik. E, kendisi yani çok pratik, ben gerçekten çok beğendim. Özellikle P U B G ve Call of Duty Mobile gibi oyunlarda bize çok, e, bizler için gayet güzel yardım sağlayacaktır. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim.